Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
頑張って。
Yu Zhong lane'de nasıl ezilir maşayla onu çekeceğim. Baba bak şimdi. Bunu dodge'luyoruz. Sonra kafasını ben burada hançer alacaktım, yanlışlıkla bot aldım.
Toplan!
Hançer olsaydı şu an ölmüştü. Taş basar öldürürdü. Tamam, güzel.
頑張って。
Minyon kaçırmaya da özen gösterelim arkadaşlar. Şuradaki şeyden
日本
Ejderden pasif kasalım.
Geri çekil.
Büyük olursa birazcık zorlar.
頑張って。
Tamam, bir tur geri. Pasif kasalım. Zaten
日本
bir dakika. Oynayacak mı? Oyun oynarken konuşamıyorum arkadaşlar.
İlk kan.
Sanki bu ne ya? Normalde bakıyorsun ama pasifin bana işlemiş neydi?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Tamam.
Galiba hayatımda çekeceğim ilk sesli video olabilir.
ほら、頑張って。
Gel buraya. Öldüm.
日本一。
Öldüm. Öldüm.
Geri çekil.
Bir dakika. Alırım, ultim var.
ほら、頑張って。
Atalım base hocam. Bizim atalım abi. Baba canım bir.
Ulti hazır değil.
Bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi kanaldaki ilk sesli video. Birazcık
Takım arkadaşın katledildi.
yargılayabilirsiniz. Böyle video mu olur, şöyle mi olur, böyle mi olur ve yeniyim zaten bu platformda. Fazla bir şey bilmiyorum. Yavaş yavaş öğrene öğrene
日本
sizin destekleriniz.
Düşman katledildi.
O güzel Gusion kill çıkardı. Var mı?
ほら、頑張って。かかってらっしゃい。
Şu kuleyi bir kömürebiliriz.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam. Saldır.
Ben 110 40 istediğim gibi ezemedim ki ya. Adam beni ezdi resmen.
Aynen kanka.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel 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 gel.
ほら、頑張って。
Lane freezeleyeceğim.
Geri çekil.
Aslında konunun başlığı 110 nasıl ezilir? Bir dakika burada. Bu adam biraz oynuyor gibi.
Düşman katledildi.
Aynen.
Düşman kayıp.
Tamam. Ulti atacaktı o var ya.
ほら、頑張って。
Ben öldüm. At ultini kanka.
かかってらっしゃい。
Franco. Franco ultisi yokmuş lan.
かかってらっしゃい。
Benim buradan gitmem vaktim geldi artık gibi sanki. Ha ne diyor? Ha güzel. Çıkalım hocam, zorlamaya gerek yok. Ölürüz falan şimdi rezil oluruz videoda. <clears throat>
Saldır!
Ulti açacak. Gerçi oraya gidene kadar ultim açılacaktı.
いいの、いいの。
Karşıdaki arkadaşım ya. O az önce çağırdı beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Reddettim. Şimdi karşıma geldi.
Toplan! Ulti hazır değil.
Şu botu almam lazım. Benim sağ çok kalıyor ya.
頑張って。
Yuzong'a karşı. Abi çok kötü kaldım ya. O adam birazcık Maşa'ya karşı oynamayı biliyor gibi ama fark etmez baba.
Tamam. Düşman seri katile bağladı.
Birazcık kanser edeyim de gelsin.
よ、いっぱい。
Yok öyle bir şey yok. Biraz daha gecilik de. Senin bu kuleni.
Düşman kana doymuyor. Düşman seri katile bağladı.
Bizim takım birazcık geri düştü gibi. Bana gelecekler gibi hissettim.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Bizim midle support birazcık düşmüş gibi, evet.
Toplan!
ほら、頑張って。
Yani oğlum.
Düşman kendini aştı.
Bu adam çalıya girince neden bir anda görmez oldu? Ben girince yarım saat.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Aa, o da taş attı.
Düşman ezip geçiyor.
Ciddi misin ya? Konunun başından saptık kanka birazcık ama.
Harika oyun.
Adama gank falan geldi. Neyse.
Hallederiz.
Ne soru kanka ya, ben alacağım bu maçı.
Sadece geriden. Harika oyun.
5 eldir win serisi yapıyoruz. Bu video çekeceğim sırada kaybedersek yani. Saçmalık olur.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi kanala da kaybettiğim videoyu da atmak da istemem. Ama konusu iyi yani.
Ulti hazır değil.
Kanka Zong'un Counter'ını. Counter'ı da ben burada oynayamadım galiba. Baksana kanka adamlara ya. Gel gel gel.
Harika oyun.
Adam 11 level kanka.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Tamam Yonsi. Hayabusa bir
Düşman kendini aştı.
Bunu tut yeter. Tamam.
Bir düşmanı katlettin.
Baba bana buradan hızlı botları versen.
Kuleniz yıkıldı.
Ben bu yüzden oynuyorum. Bir de çıkar şimdi yorumlara şey yazar. Aa ya.
Buraya kadar.
<laughs> Bayılıyorum şu maşaya ya. Sonra bana diyorlar niye OTP'sin, niye başka bir oynamıyorsun? Kanka baksana şu çare. Aa.
Düşman ezip geçiyor. Katledildin.
Hayat şaşırt. Neyse şimdi. Telif falan yemek kanka. Ben bu tür şeylerden birazcık tırsıyorum. Gökhan almayacaktım ben. Yanlışlıkla o korkuda eldivenlere çektim ben ya. Abi karşıda nasıl kasılıyorlar ya. Ben bu arkadaş kötü oynuyor. OTP Lunox.
Kuleniz saldırı altında.
Onun bir şekilde Odette de taşırsa maçı harbi sıkıntı. Bizim takımdaki de Zushin Lilia main aslında.
Takımın bir kule yıktı. Düşman aman vermiyor.
DD. Ama gidip de niye Odette'yi counterlamak için
Düşman lordu katletti.
karşımı counterlamak için aldı, hiçbir fikrim yok ama saçma olmuş.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Belki Gökkıran'ı kasarsan burayı çevirebilirsin. Yani maç oynadığım maçı asla ümidi kesmiyorum. Aşırı comeback bir çar. Mesela ben bunu burada keserim. Geç bastı. Kaçtı adam.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Oraya girelim mi hocam? Oraya girelim mi hocam?
よ、日本一。
Buraya kadar.
Abi base var.
Kuleniz saldırı altında.
Kargaşaya gerek yok. Hayabusa mavi almış, buraya geldi. Abi 14 level adam, 14 14.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Nasıl bir şey ya? Biraz övdük. Sattı adam ya. Ben 110'dayım. Konumuzdan sapmayalım.
Düşman katledildi.
忍びます。
Bir düşmanı katlettin.
Abi bu kadar basit ya bak. Demek istediğim şey bu. Adam kaçamıyor bana karşı. Hiçbir şey yapamıyor ya.
ほら、頑張って。
Early'de zaten birazcık sıkıntı durumlar olduğu için şey yapamadım, diff atamadım.
かかってらっしゃい。
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Burası sıkıntı. O ulti iş yapmaz Franco. O ulti o da iş yapmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Savaş büyüsü beklemedi.
Kanka aynen çalıda izliyorum. Arkası var adamların. O tipi ulti açsa neler yapacak? Görüş vermek istemiyorum ya. Haritada 5 kişi de canlı ve hepsi de şey.
頑張って。
Buradan farm çekebilirim aslında. Bizimkiler gene tartışıyor ya. Neden böyle bir oyun oldu bu ya?
よ、
Eskiden daha güzeldi. Kimse fitlemezdi.
ほら、頑張って。
Ben de burada boş boş beklemek istemiyorum ya. Adam aşağıdaymış lan zaten. Gel buraya gel. Kes. Hayabusa nerede bilmiyorum. Sadece alacağım mı? Almayacağım mı? Emin değilim. Hasarım olsa sadece alacağım mı abi?
Bir kuleyi yıktın.
ほら、頑張って。
Baba açmış kuleydi.
Saldır!
Ben buradan yorulmasını sağlarım.
Takımın bir kule yıktı.
Hepsi aşağıda gelmiyor. Bana enerji bile yetmiyorlar gelmeye.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 saldır.
よ、
Takım arkadaşın katledildi.
Korktum lan, o neydi öyle? Bir dakika.
ほら、頑張って。
Pusmam lazım birazcık. Çok sıkıntı bir maçtayız şu an. Bu maçın kaderi elimde. Lord'u mu alıyorlar abi?
Düşman lordu katletti. Teşekkürler.
Abi yok ya. Tamam Şimdi o iyidir. O taş açtım, o nasıl? Sonra diyorlar neden kötü oynuyorsun? Neden?
Takım arkadaşın katledildi.
Neden? Abi belli ya. Bu oyunun insanları çok kötü olmaya başladı baksana. 2 tane 1-7 var. ADC leş.
Düşman seri katile bağladı.
Jungle ayrı leş. Bir de oranına güvenip saldırıyor.
Kuleniz saldırı altında.
Bunları salmaz mı?
Takım arkadaşın
Adam salmıyor.
Üst kulenin saldırı altında. Kulenin saldırı altında. Üstünüz saldırı altında. 2'de 2. 3'te 3.
Sen şey manyak ya. Kanka ciddi misin amına?
Üstünüz saldırı altında.
Neyse burayı kesecek. Abi yaptım.
Üstünüz saldırı altında.
Çıldırırsın ya abi. Neden böyle insanlar denk geliyor bana ya? Karşıya bak ya. O kuprayı tutsanız yani manyağını da açacaktım orada yani. Geriden gelmişim, o kadar kasılmışım. Azıcık da destek verseniz oyunu taşısam. Şeye baksana kanka. Hayabusa'ya. Adam itemlerini fulllemiş. Yuzong'u dediğim gibi arkadaşlar düşürdüm. Maşallah yaptırıyor kanka. Şimdi yorumlarda çıkıp da ben Yuzong'la seni alırım falan fistan olaylar olur büyük ihtimal. Bekliyorum kanka yani. Yani Maşa'yla asla bir Yuzong'a kaybetmem. Global bir de olsa yani. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Öldüm ben. İn aşağı.
Bir düşmanı katletti.
Abo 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 abo. Bir an öldüm sandım. Ama kanka ne kadar iyi oynarsam oynayayım bu ele gitmez yani. Yani bu insanlar çok sıkıntı yani şu an. Ne yapıyor?
Bir düşmanı katletti.
Öldüm. Öldüm abi. Koruyor mu? Ne kadar oynarsan oyna kanka. Böyle kötü oyuncular olduktan sonra asla kazanamazsın. Bu takım oyunu kanka. O yüzden takımınla beraber oynayacaksın. Sağlam oynayacaksın.
Bozgun.
Ah.
Tahmin ettiğim gibi evet. Bronzlar hepsi. Mükemmel kanka ya, mükemmel bak. İçeriye bak. İçerik mükemmel, takım kötü bak. 110 gol counterladım. Ama maçı kaybettik. Ama videonun konusu o olduğu için atacağım büyük ihtimal kanala ya. O küfür ettiğim yeri de keserim. Çünkü neden? Küfür iyi bir şey değil arkadaşlar. Orada benim ağzıma karıştı birazcık. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ki izlememişsinizdir büyük ihtimal ama yine de belki izleyen birkaç arkadaş olursa vardır yani inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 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 diyen çocuğa döndük ya, dur. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar video çektik arkadaşlar. Neyse, kapatayım artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi destek vermeyi unutmayın. Buralarda yeniyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.